Haydi haydi. Kullan çiçku çiçku.
Muçopa'yla nasıl yapayım da karanlıklar aydınlığa çıksın diye soruyor Kazım Koyuncu'nun kardeşi Niyazi Koyuncu. Yıllardır müzik piyasasının içerisinde ilk albümüyle şimdi karşımızda. Biz kendisiyle hem müziğini hem abisini hem de beklentilerini konuştuk.
Soluna mora, soluna duria kriya.
Nu?
Muçopa.
E, Muçopa dedin.
Ç'yi biraz bastırarak söylemek lazım.
Muçopa.
Ha. Muçopa ham serepe votana.
E, Muçopa albümü çıktı.
Evet.
E, herkes dinliyor. Ama biz e, senin müzik geçmişinin çok çok öncesine dayalı olduğunu biliyoruz. E, öncelikle ben şunu sormak istiyorum. Neden bu kadar bekledin albüm için?
Yani albüm için her şeyden önce hazır olmak gerekir. Hani bu stratejik bir şey değildi. Ee, birikimle ilgili bir şey ve bu da çok e, erken olacak bir şey olmadığı için doğru günün bugün olduğunu anladık ve bugün albümü insanlara ulaştırdık. Yani aslında bir birikimin sonucunda çıkan bir albüm oldu. Ee, tabii ki her müzisyenin bir hayalidir albüm yapmak. Bende de o vardı. Ama daha iyi olmak lazım. Hani kendini hazır hissetmen lazım bir şeyler için. Hani bugüne kısmetmiş diyelim. Bugün çıktı albüm. Hani e, birikimdi yani. İşte yaklaşık iki, iki buçuk yıldır biz bu albüm üzerine bir fiil çalışıyoruz arkadaşlarla. Güzel bir çalışma oldu. Bugünlerde çıktı.
Şimdi gerçekten çok güzel bir çalışma oldu. Ben de dinledim. Lazca var, Hemşince var, e, Türkçe var. E, hani müzik müzik evrenseldir. Aslında insanlar, insan biraz senin albümünde bunu hissediyor. E, ve şunu da söylüyor kendi kendine. İşte dil, hani anlamasak da, bilmesek de e, ama o senin hayallerini, hissettiklerini e, biz de albümle birlikte seni dinlediğimiz zaman bu, o bütün duygularına ortak oluyoruz.
Hı hı.
Hani bunun için özel bir çaba harcadın mı? Hani sen müzik yaparken nelere dikkat ediyorsun?
Ee, hani dediğiniz gibi işte yöredeki e, dillerden şarkılar var. E, yanı sıra Türkçe şarkılar da var. Hani birçoğumuz hani Kürtçe müzik de dinliyoruz ama bazen anlayamıyoruz. İngilizce müzik dinliyoruz, anlayamıyoruz ama sana verdiği bir duygu vardır.
Hani şarkılardaki o hissiyat önemli bir şeydir. Bu şarkılarda o hissiyat vardı zaten. Hani e, bazen tabii anlayamıyorsun hani ne dediğini ne söylediğini ama kendini çok fazla bir yere götürebiliyor seni. İşte e, hani Çıkayım Guruş diye bir şarkımız var. Yüreğimin Kırlangıcı. Bir aşk şarkısı. Hani bunu bir Afrikalı da dinlediğinde aşk şarkısı olduğunu anlayabilir. Çünkü o hissiyatı veriyor. Bir aşk var yani ortada.
Hı hı.
Ve şarkılar hangi dilde olursa olsun, ne olursa olsun hep her zaman anlaşılabilen şeylerdir.
Hı hı.
E, bu yüzden de hani ben şey yapmak istemedim. Hepsini Türkçe yapalım, herkes anlasın, herkesin konuştuğu dil değil, değil. Ben kendi istediğimi yaptım. Ve insanlar da anlıyorlar ya da anlayacaklar.
Ha, hemen buradan şeyi sormak istiyorum. Hani ana dil önemli o zaman senin için.
Kesinlikle.
Hı hı.
Keşke daha fazla şarkı yer alabilseydi ana dilinde, albümde. O da benim bir eksikliğim oldu. Bir dahaki albümde ona daha fazla özen göstereceğim.
Nasıl yapayım, e, Muçopa'nın anlamı da? E, hani bunu, e, sorarken veya albümün ismini, e, bunun olmasına karar verirken hani senin, e, hayattaki beklentilerinle ilgili mi veya karşı duruşunun nasıl olacağıyla ilgili mi?
Bir bütün aslında ya Muçopa aslında benim için de albüm için de ilk olduğu için bu albüm güzel bir şey oldu. Yani Türkçesi ne yapayım, nasıl yapayım?
Hı hı.
Hani aslında bir soru soruyorsun yani. Hem insanlara sadece müzik olarak değil birçok şeyin sorusunu soruyorsun. O şarkının içerisinde geçen cümleler çok güzel cümleler yani anlamlı cümleler. Bunu hem kendine soruyorsun hem de karşındaki insanlara soruyorsun. Bir paylaşım yani Muçopa o anlamda. Hani kendimize de sorduğumuz bir soru, karşı tarafa sorduğumuz bir soru. Birçoğunun ceva- cevabını da biliyoruz.
Hı hı.
Ama biz e, ne kadar cevabını bilsek de hani bunu yine insanlara sorarak, hani işte orada ünlem koyduk, soru işareti koymadık. Yani o cevabı insanlara versinler. Ve bu yüzden Muçopa oldu. İlk albüm için de çok güzel bir şey oldu yani.
Peki hani hayallerin, e, nelerdir? Yani işte yaşadığımız toplum, sistem nasıl olmalı? Hani ben de senin sorduğun soruyu.
Daha yaşanılabilir bir dünya kılmak istiyorum yani. Hem kendime hem insanlara. Daha yaşanılabilir bir dünya mümkün ve ben müzik yapıyorum. Belki yüzde bir, yüzde iki bir etkim olacaktır daha yaşanılabilir bir dünya için. Onun mücadelesini veriyorum.
E, bir meselen var ve bunu müzikle yapmak istiyorsun.
Evet.
Ee, peki, e, sence aslında, e, ben, e, sanatın, e, insanın, yani sanatın çok büyük bir muhalefet olacağına inananlardanım.
Hı hı.
E, müzik de onlardan biri. Belki biz, e, hani ben İç Anadolu'lu olduğum için bunu söylüyorum. Hani ben Lazca bir dilin olduğunu belki de müzik sayesinde öğrendim. Böyle şeyleri de var. Hani bunlara nasıl bakıyorsun?
İşte biz de birçoğumuz da hani ben küçük bir yerde büyüdüm. Hani aynı şeyi ben de farklı diller için yaşadım bunu.
Hı hı.
Ama ne kadar anlamlı geliyor bir şey öğrenmek, yeni bir şey öğrenmek. Yani Lazca diye bir dilin var olduğunu öğrenmek seni çok mutlu etmiştir yani.
Hı hı.
Hani Lazcayı ya da Lazları sadece işte hani bir Trabzon'da Laz olarak geçiyor, bir Rize'de ama değiller aslında yani.
Hı hı.
Orada konuşulan bir şive var. Yani Lazlar haçanda hoçanda demiyor yani. Hep böyle anlatıldı.
Hı hı.
Hep böyle saçma sapan şeylerle anlatmaya çalıştılar Lazları.
Evet.
Ama abimden sonra insanlar Lazların da yaşadığını bir ülkede ve o dilde şarkıların da olduğunu, o dilin yaşadığını da insanlar gördü.
Oroparzo arti varen, çkimi verin çarinç başa. Mi ordini miç kutudo, goytiru komas iç başa. Mi ordini miç kutudo, goytiru komas iç başa. Mi ordini miç kutudo, dido donania.
Albümü dinlerken, e, bir hüzün, e, geliyor insana. Çünkü hani albümü dinlerken hemen, e, Kazım Koyuncu akla geliyor. Peki sen, e, nasıl hani bunun altından kalkabildin?
Ya hem tam kalkmışken aslında tekrar <laughs> kalktığın yere oturabiliyorsun. Bugün bir e, hayran sayfama mesaj atılmıştı. Ya bana çok samimi gelmedi. Hani insanlar eleştirebilirler, yaptığın işi eleştirebilirler.
Hı hı.
Hani kötü yapmışsındır bir işi, İşte kötüsün derler.
Hı hı.
İyi yapmışsındır, iyi yapmışsındır derler. Hani en azından bir somut bir eleştiri olur elde.
Hı hı. Hı hı.
Ama yani bugün aldığım mesaj işte her gazetede ve her televizyonda neden hep abinin adının altına sığınıyorsun gibi bir şey yazmış. Hani bana samimi gelmedi. Ben de o insana şöyle bir şey attım mesaj olarak.
Hı hı.
Hani umarım izleyecektir bu programda.
Hı hı.
Ee, yani ben televizyoncu ya da gazeteci değilim. Ben bana sorulan sorulara cevap veriyorum ve samimi de olduğunu düşünüyorum ama arkadaki montajdaki yapılan işlerden evet ben de memnun değilim yani. Bu ona da zarar veriyor, bana da zarar veriyor.
Hı hı.
Yani insanlar biraz eleştirirken sadece beni dinlesinler, okusunlar. Hani ben soyadım Kalyoncu da olabilirdi yani ya da başka bir adam da olabilirdim. Yine müzik yapıyorum yani, yine müzik yapacaktım.
Evet.
Hani bizim maalesef bazı insanlarımız eee, yani iyi niyet ara, iyi niyetten ziyade daha çok kötü niyetli mesajlar da var yani. Hani sadece dinle ya da kötü de kaldır, dinleme bir daha yani. Hani bir iyi niyet kötü niyet sorgulaması olabiliyor ve kıyaslamak bu abim, abim haksızlıktır yani kıyaslamak.
Ya biz şunu biliyoruz ki Hı hı. Hı hı.
Ben kimim abimle kıyaslanacağım yani? Böyle bir şey mümkün mü ya? Olamaz yani. Hani insanlar da birazcık dinlersin, kafaları çalışsın yani. Gerçekten kafaları çalışsın. Hani biraz da Nötr olmaya çalışsınlar ya, rahatlasınlar, otursunlar. Ha, böyle bir albüm yapılmış, bakalım ne diyor yani, bir dinlesinler ya. Daha kapağı görmeden aa hemen böyle olmuş, şöyle olmuş, böyle olmuş. Ya samimiyetsiz geliyor bana o insanlar yani. Hayatımın hiçbir tarafında olmayacak insanlar bunlar. Dikkat aldığım insanlar da değil. Ama bazen sinirim bozuluyor. İşte bugün o insana bir sürü insana mesaj atmış benim sayfamdan. Hani se- sevenlerimiz var. Ha, onlara da kızdım hani, yani öyle bir münakaşaya girmeye de gerek yok ya. O onun duygusu, öyle anlamış, öyle anlatmış.
Aslında burada biraz da medyanın etkisi var tabii.
Ha işte medyanın etkisi var maalesef.
Hı hı.
Medyada zaten ben onların umurunda değilim. Onlar ne kadar reyting alırlar onlara bakarlar. İşte ben bu yüzden çok fazla medyayla da ilişkim olduğunu düşünmüyorum. İyi olduğunu düşünmüyorum yani. Hani sen arkadaşımızsın.
Evet.
İşte arkadaşlarımızın programına çıkıyoruz. Bazen hiç arkadaşımız olmayan insanların da programına çıktığımız oluyor ama böyle olunca daha rahat oluyor insan yani daha rahat konuşabiliyor.
Ama biz
Timere varisi nana muçopa hamserepe votana.
şunu biliyoruz ki, e, Kazım Koyuncu'yu eğer kaybetmeseydik zaten onunla birlikte belki de sahnede olacaktın.
Belki de en büyük destekçim o olacaktı.
En büyük destekçin o olacak.
Belki de en büyük destekçim o olacaktı.
Hı hı.
Hani işte insanlar kötü niyetli yani. Hani herkes için demiyorum bunu. Yani eleştirirken bir yanlış bir şey yaparsın. Yakışmaz sana. Çünkü muhalif bir duruşumuz, kimliğimiz de var. İnsanların hoşuna gitmeyiz bazı davranışlarımızla. Eleştirebilir. Anlayışlı, anlayışla karşılayabilirim. Hani müziğin kötüdür. Evet, oraya bir eleştiri verebilir ama sen benim kişiliğime hakaret ettiğinde bunu kabul etmem mümkün değil yani. Yaptığım işin arkasındayım. <laughs> Ben Niyazi'yim. Hani e, yirmi, yirmi sekiz yaşındayım.
Evet. Her şeyden önce bir bireysin.
Bir bireyim, bir insanım yani. Benim de bu hayatla ilgili kavgalarım var, kaygılarım var. Ee, bu coğrafyada yaşıyoruz, beraber yaşıyoruz.
Hı hı.
Hani nefes alıyorum ben de yani. Hani yemek yiyorum, ne bileyim birçok şey yapabiliyorum yani. Bir yani başka bir insan oldum, birey olduğumu insanlar anladığında zaten olay herhalde çözülecek yani.
Ya zaten, e, şöyle bir şey de var. E, aslında bu eleştirileri yapanlar, hani şu, yıllardır müzikle uğraşıyorsun. Niye mesela çok erken de çıkartabilirdin bu albümü? Ama hani zamanını ve olgunlaşmayı bekledin.
İşte kötü niyet yani.
<laughs> Ben kesinlikle onların kötü niyetli olduğunu düşünüyorum sadece.
<laughs> Ona bir şey diyemiyorum. Belki de hani çok sahiplendikleri için de söyleyecekleri şeyler olabilir ama işte yazı karakterleri çok önemli şeyler. Hani ne yazdığını, nasıl duyguda olduğunu çok iyi hissedebiliyorsun yani. Çünkü o yazı karakterlerinde hani nokta, virgül, işte hani nefes almadan yazılmış bir şey yani.
Hı hı.
Hani bir anda bodoslama girilmiş bir yazı, belki de pişman olmuştur.
Yani onu bana mesela özel mesaj atabilir ya da ben halkın içerisindeyim.
Evet, evet.
Hani beni görmemek mümkün değil zaten.
Hı hı.
Yani ben, e, ben birçok yerde yani eylem oluyor, eylemlerdeyiz, öğrencilerin yanındayız, sokaklardayız, Kadıköy'de yaşıyorum.
Yani seninle sohbet de edebilir, konuşabilir de. Hı hı.
Her tarafta görebilir benim insanlar ve çekip bana orada söyleyebilir bir takım şeyler ya da beni tanımaya çalışırlar ya da anlamak isterler. Hani beni çok yerde görebiliyorlar zaten.
Hı hı.
Hani keşke orada yüz yüze konuşsam bazı insanlarla. İşte bazen farklı konularda mesajlar atıldığında ben gerçekten de telefon numaramı yazıyorum. Çok samimi bir şekilde ve o insanla konuşmayı deniyorum ve sonra konuşuyorum o insanla, anlatıyorum kendim derdim.
Evet.
Hani bu olayla ilgili değil. Yani ben konuşmayı seven biriyim. Hani bir insanı kestirip de atan biri değilim.
Evet.
Kazanmaya da çalışırım. Ama bir insan kötü niyetliyse de çok da yapacak bir şey yok yani onlara.
Bekliyor muydun hani hiç bu kadar ağır eleştiriler yapabileceklerini?
Çok ağır eleştiri yok. Yani birkaç kişinin yazdığı bir şey ama işte onlar da iyi niyet aramıyorum.
Hı hı.
Hani tabii ki işte eleştiri geldi. Ee, nasıl geldi? Albümle ilgili eleştiri geldi. Hani birkaç yerde Lazca ile ilgili ya da işte Gürcü ile ilgili.
Hı hı.
Hani bunları anlayabilirim. Hani bu insanız ya. Yani hata olabilir. Ama sen kişiliğime hakaret edecek şeyler yaparsan bunu kabul edemem ben.
Timere varisirenana Muçopa hamserepe votana Timere varisirenana Muçopa hamserepe votana.
Sen nasıl tanımlıyorsun kendi müziğini? Hani farklılığı nedir?
Farklılığı, bunu ben uzun zamandır soruyorum kendime. Yani acaba ne katmışızdır farklılık olarak? Ee, onu sa- sanırım zamanla anlayacağız ne kattığımızı. Şu anda onu söylememiz biraz megalomanlık olur yani.
Hı hı.
Öyle de adam değilim. Onu zamanla anlayacağız. Ama içinden geldi, geldiği gibi bir şeyler yapmak istedim. Tamamen samimi duygularla müzik yapıyorum. Ve bu albümü biz bu şarkıları sığdırdık. Benim bestelerim de var, derlediğimiz şarkılar da var, başka arkadaşlarımızın besteleri de var.
Hı hı.
Böyle bir güzel bir albüm ortaya çıkarttığımızı düşünüyorum. İnsanlara sunduk. Ve daha sonrası belki bir adım önde gider. Daha da iyi bir şey yapabiliriz. Hani zaman yani. Hani ilk albümde biraz da insan heyecanlanıyor.
Hı hı.
Nasıl okuyacağını bilmiyor. Birçok şey eksik olabiliyor ama daha sonrasında alışıyorsun. Aa böyle yapmalıydım, şöyle yapmalıydım falan filan diye. Bu ne olacak? Tecrübeleneceğiz. İkinci albümü aktaracağız ve o zaman da belki farklı olduğumuzu hissettirebileceğiz insanlara.
Hı hı.
Ama şu anlık erken galiba.
Seni tanıdığım için, e, bu soruyu sana sormak istiyorum. Yani uzun zamandır müzik içerisindesin zaten, hani konserlere de çıkıyorsun biliyoruz. E, şimdi albüm çıktı, e, daha çok, e, artmaya başladı, konserler de artmaya başladı, işte televizyon programları. Hani bu sende nasıl bir değişime neden oldu?
Hiçbir şey olmadı ya.
Yani bir şey de olamaz. Hani ben köyden gelmiş olsaydım, hiç İstanbul'u bilmeseydim, albüm çıkmış olsaydı belki bir şeyler değişebilirdi ama ben metropolde yaşadım yani burada yaşadım.
Hı. Hı.
Hani hayatımda bir şey değişmedi ya. Yani şunu samimiyetle söylüyorum. Ee, albüm çıktığı günden birkaç gün önce ben bir şey yazdım ya.
Hı.
Yani bilmiyorum <laughs> anlatsam mı da hani bir parayla ilgili, parasızlıkla ilgili. Yani ben tünelden buraya yürümek zorunda kal şeyden tünelden buraya yürümek zorunda kaldım.
Evet.
Bir arkadaşına emanet alıp tekrar geri dönmek zorunda kaldım. Hani bir şey değişmiyor insan hayatında yani. Yine aynı yaşıyoruz çünkü. Hani bizim lükslerimiz yok.
Evet.
Benim lüks, lüksüm diye bir şey yok zaten. Hani evet bir giyinmeyi seviyorum. Hani belki birçok şeyi ona harcayabiliyorumdur ama yani öyle bir ev ya da mülk, böyle bir sevdamız bir şeyimiz yok. Yine aynı arkadaşlarımız, yine seninle beraberiz. Yine seninle ve arkadaşlarımızla çay içiyoruz, sohbet ediyoruz. Hani çok da değişeceğini düşünmüyorum ama keşke daha büyüsek ve daha fazla insana ulaşsak.
Hı hı.
Değişmeden onlarla beraber olsak ve kendimizi anlatsak, müzik yapsak onlara, sesimizi duyursak, onlar bizim sesimiz olsa.
Evet.
Ama şu anda hiçbir şey değişmedi, aynıyız yani. <laughs>
<laughs> Peki para?
Para yok yine. <laughs>
<laughs>
Ya dün para aldım, konserdeydim. <laughs>
Yok yok. Hani mesela hani onunla ilgili düşüncen neler?
Parayla ilgili mi?
Parayla ilgili düşüncen neler?
Ya parayla ilgili hiç, çünkü olmadı ya, çok bilemiyorum. Olunca da ne yapacağız?
Evet.
Elbet bir şey yaparız ama ben gezmeyi çok seviyorum. Hani bu ülkede gezmediğim bir yer kalmadı.
Hı hı.
Artık hedef yurt dışı yani, böyle dünyayı dolaşmak istiyorum. Bunun için de para lazım. Belki para biriktirirsem bunun için para biriktirebilirim.
Hı hı.
Geçen de hatta bir arkadaşım, sen hani çok sav-, sav-, yani savuruyorsun işte, sen dedi konser aldığın paraları bana vereceksin, ben senin adına saklayacağım falan filan diye.
Evet.
Bunun şaka olduğunu düşünüyordum ama dün meğersem adam gayet ciddiymiş. Aldı paramı, mesela şu anda param yok yani. Belki de iyilik yapıyor bana.
Karadeniz denince akla bir de HES'ler geliyor. Ee, şimdi hani artık sizin de tepkili olduğunuz, e, yani Karadeniz müziği yapan birçok müzisyen de bu var ve Hı hı.
Hemen hemen herkes diyelim ona. Ve bu o kadar insan umutlandıran bir şey ki. Yani çok fazla müzik grubu var. Çok fazla sanatçı dostlarımız var Karadenizli. Ve herkesin ortak söylemin bu olması yöreyi de çok mutlu ediyor. İnsanlığı da çok mutlu ediyor. Çünkü kötü giden bir şey var yörede.
Evet.
Ve biz buna ses veriyoruz. Ses verdikçe sesimizi duymaya başlıyoruz. Yani işte bu İstanbul'da oluyor, Ankara'da oluyor, memlekette oluyor. Yani insanlar artık herkes tepkili buna. Yani yanlış bir şey olduğunu anlatıyoruz insanlara.
Hı hı.
Her röportajımda ben bunu söylüyorum.
Evet.
Ve umarım elimizden geldiğince bunları yok etmeye çalışacağız. Yaptırmamaya çalışacağız. Ee, ve birkaç gün önce de yine bir proje iptal edildi, L E S projeleri. Hani bunlar e, tabii ki tepkiyle yok olan şeyler.
Hı hı.
Haydi haydi. Haydi haydi. Haydi haydi. Haydi haydi. Skandarasi var taşa. Oyneni koçari. Nana papa mitkoçi. Oyneni koçari. Dido hele basore. Oyneni koçari. Nana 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 nana. Oyneni koçari.
Emm, politikaya nasıl bakıyorsun? Hani çünkü senin bir meselen var, bir derdin var. Müziğinle bunu yapıyorsun ama, eee, ben politikadan uzak olmadığını da biliyorum yani en azından. <chuckles> Hani ana dili konuşuyoruz, sesli konuşuyoruz.
Ben kötü giden e, her şeye karşıyım yani.
Hı hı.
Yani kötü giden her şeyin karşısındayım. Vicdanım, yani vicdan bir insandaki en önemli duygudur ve vicdanımı rahat hissetmem gerekiyor ama bu ülkede rahat hissedemiyorsun vicdanını. Ben iki gün önce Diyarbakır'daydım.
Hı hı.
<clears throat> Orayı da görüyorsun. Oradaki insanları da görüyorsun. Baskıları da görüyorsun. Buraya giriyorsun, işte öğrencilere yapılanları görüyorsun. İşte yoksulluk var bu ülkede. İşte Grup Yorum'un solisti kulağına darbe alıp kulağını kaybetme tehlikesini yaşıyor.
Hı hı.
Hani bunları duydukça zaten politik olmaman elde değil yani. Hani ben politikacı değilim yani. Hani bir milletvekili olma gibi hayalim de yok.
Evet.
Ama ben solcu bir adamım <laughs> ve e, kötü giden her şeye karşı bir adamım. Karşı olmam gerekiyor. Çünkü hissiyatım bunu veriyor. Ben böyle hissediyorum. Hani illa ki işte geçen de de bir televizyon programında sordu.
Hı hı.
Hani o farklı bir şekilde sordu. Hani siyasetçi değilim.
Hı hı.
Siyasetin içerisindeyim ama siyasetçiler kadar kirli insanlar değiliz yani. Bu da yeterli herhalde yani.
Peki umudun var mı?
Umut her zaman var ya.
Hani evet.
Umut olmadan insan yaşayamaz.
Hı hı.
Umut var. Ee, İşte biz ne kadar umutluysak o kadar da umudu var edeceğiz. İşte ilk önce kendi kapımızı süpüreceğiz. Sonra herhalde çocuklarımıza güzel bir gelecek bırakacağız.
Bu albümden sonraki süreçte işte, eee, seni yoran şeyler oldu mu?
İşte bunlar yani hani bu tip işte kişiliğime hakaret edici eleştiriler yoruyor beni.
Hı hı.
Hani müziğime, her şeyime insan eleştiri yapabilir. Hani yormak da değil, sadece kafam takılıyor yani. Hani o insanlarla konuşmak istiyorum. Gerçekten de çok samimi şekilde konuşmak istiyorum. Hani ben konuşmayınca kendi kendimi yiyorum yani. Hani işte Facebook'tan da işte ya da başka sanat sitelerden mesaj atmak yerine o insanlar gerçekten karşı karşıya oturup konuşmak istiyorum.
Çonguri koku atuna.
Çok fiyakalı bir hastalığa yakalandım baba. Hiç dert etmeye gerek yok. Korkacak hiçbir şey yok. Ee, yeni bir süreç başlatıyoruz.
Gayet iyi.
Çok fiyakalı bir hastalığa yakalandım baba.
Karadeniz'in şöyle de bir gerçekliği var. Neredeyse her ailede, e, bir kanser hastası var. Hani belki, e, Kazım Koyuncu'nun ka-, kaybetmemizle hani bu ortaya çıktı. E, buna dair neler yapılmalı sence müzisyen?
İşte politikacılar çok samimi insanlar değiller. Bu ilk başta da söyledim. Ya diyelim ki Çernobil'in, yani biz Çernobil'le yüzleşmek istemiyoruz. Zamanında hatalar yapılmış.
Hı hı.
Yüzleşmedik diyelim. Ama böyle bir gerçek var ya, her evde bir kanserin, kanser hastasının olması, yani hiçbir dikkatinizi çekmiyor. Ya neden burada kanser var?
Hı hı.
Ve neden bu kanserlere bir çözümünüz yok sizin? Ya bir tarama bile yapılmadı ya Karadeniz'de. Bir tarama bile yapılmadı yani.
Evet.
Hani bunu bize göre, bizlere göre Çernobil'in yüzde seksenin bir etkisi vardır Karadeniz'deki kanserlerde.
Hı hı.
Diyelim ki olmadı ya, onların istediği gibi yaklaşık. Evet, Çernobil'in etkisi yok ama kanser var Karadeniz'de.
Evet.
Hiç mi dikkatinizi çekmedi bu sizin?
Hı hı. Yani ne, neler yapacaksınız bunun için?
Yani ben abimi kaybettim yani.
Hı hı.
Benim en acı yaşadığım olay abimi kaybettim. Ve bir sürü insan da abisini, ailesini, annesini, babasını kaybediyorlar bu yüzden dolayı. Hiç mi vicdanınız sızlamıyor yani? Ve her gün nasıl rahat uyuyorsunuz?
Yani hani mesela siz sanatçılar olarak buna dikkat çekmek için elinizden geleni yapıyorsunuz ama yani bir şey...
Çünkü insanız ve dikkat çekiyoruz.
Hı hı.
Karadeniz'de bizim kardeşlerimiz, annelerimiz, babalarımız kanser oluyor yani. Dikkat çekmek zorundayız. Yani biz o zaman niye müzik yapıyoruz yani?
Hı hı.
Müzik sadece şarkı söylemekle var olan bir şey değil yani.
Evet.
Bir ses de vermen lazım, bir şeyin olması lazım. Ben anlam veremiyorum yani bu insanlara. Ya kanser var ya, Karadeniz'de koskoca bir kanser var maalesef. Ve hiçbir şekilde ne tarama var ne bir şey yani. Hani kötü bir şey. Maalesef bu yüzyılda yaşıyoruz ve hala bunlarla uğraşıyoruz. Ve biz umarım, en büyük dileğim biz bir gün bunları konuşmayalım yani.
Evet.
Ve çözüm bulunsun bunlara. Soluna mora, soluna duruya kriya.